Evet, bunlar uzun domates ama aha, koparmışlar. Böyle şimdi bunları bakayım poşetlere toplayacağım domates. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık nasip etsin. İnşallah her zaman. Ben bugün arkadaşlar Yasemin'in çarşıdaki bahçesine gidiyorum. Uzun süredir buraya gelmemiştim. Bu domatesler daha yeni dikildiğinde gelmiştik. Şöyle bugün çarşıya indik. Yasemin anne bahçeme bir bak dedi. Böyle geldim. Maşallah domatesler çok güzel. Daha buranın bezelyesini toplarken gelmiştik yengemle beraber buraya. Ondan sonra daha gelemedik. Bahçe domatesler çok güzel olmuşlar. Evet, bu domatesler kızarmaya başlamışlar. Bunlar daha burası bezelyesini topladık dediğim gibi. Ondan sonra bir daha gelmedik. Yani ben gelmedim. Bugün inmiş iken anne bir bak bahçeme dedi Yasemin. Şöyle sizlerle beraber bir gezelim bakalım. Bahçelerde neler var. Kenarların otları da bayağı büyümüş. Ama benim bunları koparmaya zamanım yok. Maşallah domatesler çok güzel ama bunlara sırık dikemedi. Bunlar sırık domatesi. İnşallah olurlar güzel. Sırık dikseydi çok daha güzel olacaktı böyle. Hepsi yerde. Bunlar sanırım pembe domates.
Burada da fasulyeler var yine. Ama fasulyeler daha vermedi. Bunları herhalde geç dikmiş. Daha yeni çiçekteler. Fasulye veren yok. Bu taraf amcasının bahçesi. Bir tane neyse kızarmış alabiliriz. Bunları ben salça yaptım. Domatesten ayırmıştım tohumunu arkadaşlar. Aynı böyle büyük büyük de aynen olmuşlar. Güzel olanları çok güzel. Şöyle bir de bu taraftan aşağı gide bakalım. Şurada salatalıklar var. Salatalıklarında da var mı? Domatesleri toplayamam. Domatesler kendisi toplar. Biberlerine bakacağım. Biberleri toplayacağım. İnşallah. Evet, burada salatalıklarda hatta tohum bile olmuşlar. Şöyle tohumlar bile olmuş. Köyde olduğu için sürekli bakamadım mı fazla olanı göremiyorsun. Buradan uyana gitmişler, hep domates falan karışmışlar birbirine ama burada varsa da bulması bayağı bir zor. Biraz yüksek yerdekini buldum. Burada erken diktiği fasulyeler var. Bunlar da var. Bunları da toplayabilirim. Burası bayağı bir karışık.
Biraz ufak ama bunu da alayım. Geçmez. Domateslerde kurt vardı arkadaşlar. İlaç atmıştılar. Herhalde fayda etmiş. Fazla gözükmüyor şu anda. Fazla değil, hiç gözüme çarpmadı. Burada domatesler olmuşlar. Çürümeye başlamışlar. Şunlar eskiden kurtlu olan herhalde. Şunda var kurt. Bu da çürümüş ama kurt denme. Burada var bak delik olanlardan. Burada biraz var ama yenilerde yok inşallah. Bitmiştir. Şöyle kovamı alayım. Biberlere doğru gideyim. Misirler arkadaşlar, bir misirde üç tane misir. Biberler maşallah. Ay kurban olurum sizlere ben. Rabbim vermiş. Üstleri dolu. Bunları toplayacağım şimdi. Domatesleri gelip kendisi gezmesi lazım. Ben şu, şu an kap da almadım. Onları toplamak için. Biberleri toplayacaktım. Onlar için aldım.
Evet, kocaman domates ama kurt var, delmiş bunu. Buraları bayağı etkilemiş. İnşallah bundan sonra daha olmaz. Yenilerde gözükmüyor. Eskilerde burada var. Aşağı geç diktiklerinde yok. Orada hiç görmedim. Bunlar da erken fasulyeydi ama bunları herhalde geç dikti. Daha toplamamış sanırsam. Şöyle domateslerin olmuşlarından toplamayacaktım ama çok olanlarını biraz alayım, yazık olmasınlar. Gelene kadar bakarsın. Hep çürüyorlar, sürürler diye. Şöyle bir poşet var elimde. Bir poşet. Bir de tekneyle bir tane toplayabilirim. Hep çürümüşler arkadaşlar. Tabii ki bunlar önceden anlamadan kurtla kurt anladıktan sonra ilaçlandılar ama bayağı bir.
Biberler dönük olmuşlar. Biraz aralarından çıkması zor. Maşallah, maşallah. Şükür olsun veren Allah'ım.
Teknem doldu arkadaşlar, bir tekne. Biber topladık. Hatta alma, almayı bile. Şöyle su gibi kahvaltılık biber. Taze taze. Domates de topladık. Bakalım nasıl indireceğiz şimdi bunları. Şurada bir kökümüz kaldı son. Bunu da toplarsak inşallah aldırabiliriz. Böyle tamam arkadaşlar. Şimdi ben biraz da fasulye toplayacağım. Evet. Sebzelerimizi topladık arkadaşlar. Bu kadar da fasulye topladım. Sebzelerimizi oraya boşaltmış. Teknemize biber toplamıştım. Ee, burada mor domatesler de olmuş bak. Ben bunları görmemiştim bunlar. Olmaya başlamışlar.
Evet, bunlar ama çürüyen, bunlar da çürümüş. Şurada bir tane güzel var ama bu da çürümüş olmuş ama çürümüş. Neyse, ben bunları poşetleyeyim. Sizlere de hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bizleri günlerin hangi saatlerinde izliyorsanız gününüz aydın, işleriniz kolay, kazancınız bol, bereketli olsun inşallah.